GURBETÇİNİN vatan sevinci sınırda başlıyor. Yaşadıkları Avrupa ülkelerinden yıllık izinlerini geçirmek üzere yola çıkan gurbetçilerin Türkiye'ye gelişleri devam ediyor.
Girdiğimizi bırak, oradan Türkiye'ye gidiyorum hareketi başladığı andan itibaren insan içerisindeki o sevinç, o gurur, o özlem farklı bir şeydir. Yani insan bir de bir de toprağa adım basınca daha bir güzel bir şey. Daha bir güzel sevinç, bir e, gururdur bu. E tabii ki gurbette yaşıyoruz. Gurbetlik bayramımızdır, seyranımızdır, her şeyimiz gayet e, orada sakin geçiyor. üç beş kişinin arasında bir merhabalar, iyi bayramlar, iyi bayramlar bitti. Ama buradaki gibi ayrı, daha haftalar önce hazırlanıyor insanlar.
İşte eşi, dostu ziyaret etmeye gidiyoruz. Ha, geldik mi sevinçliyiz, giderken hüzünlüyüz. Her izin aynı.
Çok heyecanlıyız. Kalbimiz böyle hepimizin kıpır kıpır. Ee, elhamdülillah vatanımıza çok güzel bir şekilde geliyoruz. Çok da memnunuz. Vatan sıla özlemi hissettiriyor. Biz vatanımızı e, burada yaşadığımızdan daha çok özlüyoruz. Tatilde başta bir İstanbul'da e, kayınvalideleri ziyaret edeceğiz. Sonrasında Elazığ'a gideceğiz. Orada da yine akraba ziyaretleri yapacağız. Kalan iki haftamızda da e, nereye istiyorsa çocuklar oraları gezdireceğiz.